Arkadaşlar merhaba, ben Oğuzhan. Yanımda Samet TV'de Samet var. Merhaba Samet.
Merhaba kanka.
Arkadaşlar serimizin 3. bölümüyle kaldığımız yerden devam ediyoruz. Öncelikle teşekkür ederiz. 1 ve 2. bölümdeki izlenmelerden dolayı desteğiniz bizi gerçekten çok mutlu etti. Değil mi Samet?
Evet kesinlikle ya, çok memnun olduk yani.
Arkadaşlar biz en son tarlaları biçmiştik. Buğdayı biçmiştik, balyaladık.
Evet.
Gel Samet.
Evet hemen.
Bu şekilde balyalar burayı istifledik. Samet ne kadar balyamız çıkmıştı? Hatta arkadaşlara sormuştuk.
Kanka özellikle saydım 80 tane balyamız çıktı. Hani arkadaşlar hani dediğimiz gibi yorumlara yazmadı ama yine de sağ olsunlar.
Yine de sağ olun, canınız sağ olsun diyelim. Arkadaşlar bir modumuz var.
Evet.
Balyaları bununla topladık.
Sprinter.
Sprint ve trans modu. Samet bir bu şekilde bir mod. Şöyle içine de geçeyim.
Evet.
Bu şekilde. Balyaları da bununla topladık arkadaşlar. Modun gel bulabilirsiniz bütün sitelerde. Dediğim gibi bulamayan olursa da linklerde istesin, seve seve modu paylaşırız diyelim. Arkadaşlar bu bölüm Samet biz hangi işe girecektik? Güzel bir iş planlamıştık.
Kanka tavukçuluk. Evet.
Öncelikle istersen fen traktörüden satmamız gerekiyordu biliyorsun. Satalım istersen ona.
Kanka istersen hani tavukçuluktan sonra hani şey olacak ya, sıkışıklık olacak ya balya falan basarken.
Evet.
O arada sen satmaya gidersin. Ben de hani biraz ilerlemiş olurum en azından. Bir bana şey süre tanırız hem.
Evet. Tamam. Tamam kanka, o zaman şöyle öyle yapalım. Tamam.
Gel istersen hani tavuk kümesi koyacağımız yere bakalım, gösterelim arkadaşlar hemen.
Arkadaşlar bu şekilde burayı yeri hazırladık. Sürdük, biçtik, ektik derken yeri hazırladık.
Evet.
Bu şekilde. Samet o zaman istersen sen biçer öyle geç kanka. Hemen zaman kaybetmeden sen hasadımıza başla, ben kümesleri koyayım. Fenti satıp geliyorum. Olur mu?
Tamamdır kanka, ben hemen geçtim.
Tamam. Daha sonra işlerin bittiğinde balyalamayı sen yaparsın, ben biçerim.
Evet kanka ben başladım bir ucundan şu an.
Tamam. Arkadaşlar mod indirdik çünkü bu kümesleri almıyor tarlalar. Harita küçük olduğu için.
Evet yorumlarda kanka yorumlarda bir arkadaşımız da bahsetmiş.
Kendi değil.
Hani uyardığı için teşekkür ederiz.
Evet.
Yoksa hani şu an ortada kalmıştık yani, arkadaş sağ olsun.
Evet. Gerçekten sağ olsun hayvancılık yapılmıyor demişti. Zor diyor da.
Hani
Şimdi şöyle koysak olur herhalde.
gerçekten de zor ama hani imkansız değil tabii. Hani bütün hayvancılıklar yapamayabiliriz ama en azından tavukçuluğu yapabiliyoruz şu an, onu gördük.
Aynen. Şu şekilde koyalım. Şöyle dikine koyayım da diğerini de alsın.
Bu şekilde. Sen orayı şeye biç. Ha. Artık aşağı doğru biç kanka. Ben çok minik bir 5000 bir borç alacağım.
Tamam kanka.
Diğerine yetmeyecek herhalde. Arkadaşlar bu modu da isteyen olursa paylaşabiliriz. 100 tavuk kapasiteli bir mod. Bunu da şu şekilde koydum. Tamam, çok güzel. Samet ben kümesleri koydum. Mağazaya gidiyorum fent satmaya.
Tamamdır kanka, tamam. Tamam. Ben istersen şu sırayı bitireyim.
Biçim nasıl gidiyor? Çalıştıran fentimize.
İstersen şu sırayı hemen bitireyim ben. Çünkü şimdi sana mani olabilirim yola çıkarken. Hemen şu sol tarafa dönünce sen arkadan çıkarsın rahat bir şekilde. Zaten çok da bir sıkıntı olmayacak gibi.
Tamam. Arkadaşlar fenti satıyoruz. Çünkü gerçekten ekonomi olarak da bir zorluk içinde. Şu an parasızlıktan traktörü sattık gibi bir şey oldu değil mi Samet?
Evet, traktörü ipotek etmiş gibi bir şey oldu yani şu an.
O şekilde. Ufak tefek bağlantıda sorun var gibi Samet senin.
Kanka şu an normal olması lazım ama bilmiyorum hani.
Şeyde, telefon bağlantısında bir problem var. Şimdi düzeldi gibi. Onu da söyleyeyim.
Tamamdır, hani bir sıkıntı yoksa umarım iyidir yani.
Yok şu an iyi, şu an iyi. Az önce küçük bir bozukluk olduğunu için kusura bakmayın arkadaşlar. Bir an çekmedi, bir şey oldu.
Tamam. Arkadaşlar gerçekten hani videoya gösterdiğiniz ilgiden dolayı teşekkür ederiz. Ve hani olabildiğince hani siz beğendikçe, hani sizin bu ilginizi gördükçe biz de seviniyoruz ve hani olabildiğince güzelleştirmeye çalışıyoruz.
Evet.
Hani videomuzu destekleriniz için teşekkür ederiz. Arkadaşlar bir de şunu belirtmek durumundayım. Oğuzhan tarladan aldı götürdü traktörü, mağazada sattı. Yani şeyde satma yerinde sattı.
Evet.
82 bin verdiler. Ama normalde buradan satarsak 68 bin veriyor. Yani size anlayacağınız traktörü kendiniz götürmeniz her zaman 10-20 bin bir kar gösteriyor size.
Evet. Kesinlikle. Özellikle buna dikkat edin. Eğer ben bir il kar etmek istiyorum. Ha arkadaşlar şunu da unutmuşum, ben göstereyim. Yeri gelmişken. Bir de gübre separatı aldık. Çok da şey biz değil ama zaten oyun orijinalinde var. Onu aldık. Onu kullanıyoruz. Alabilirsiniz siz de. Şu masanlarımızı zaten ikinci bölümü izleyenler bilir. O zaman almıştık. Samet ben istersen balyalamaya mı geçeyim, biçime mi geçeyim? Hangisini yapmak istiyorsun?
Kanka sen istersen balyalamaya geç. Ben bu tarlayı bitireyim.
Tamam.
Bir tane de aşağıdan bir tarla biçeyim. Ondan sonra ben balyalamaya geçeyim.
Tamam kankacığım. Çiftliğimizde gayet güzel.
Ya şu hani bir direksiyon seti.
Seride her bölümde size yeni bir mod göstereceğiz. Değil mi Samet?
Evet kesinlikle kanka, hani bu artık bir nasıl diyeyim oyun felsefemiz bu yani. Hani arkadaşlara hani her bölümde bir veya iki tane mutlaka hani mod göstermeye çalışacağız.
Beğenilen modlardan hani belki ilerleyen zamanda bir seri daha çekilebilir.
Evet. İstersen şey yapalım Samet. Sen diğer tarlaya geç.
Tamam.
Ben önce tavukları şey alayım. Tavukları alayım değil mi?
Aynen tavukları al. Herhalde buğdayı döktüm mü bilmiyorum. Buğdayı da dökmediysen hani hemen ben şuradan bir kenardan başlasam.
Öyle yapayım istersen. Samet ben siyah alıyorum. Sen ne renk istiyorsun?
Kanka ben de siyah tercih ederdim ama bilmiyorum. Sen siyah aldıysan aynısını almak pek mantıklı olmayabilir ya.
Tamam biz sana da beyaz mı alalım?
Kanka benim tavuk da beyaz olsun ya. O zaman.
Bu arada siyah beyaz oldu. Ben de zaten Beşiktaşlıyım.
<laughs>
Buradan bütün Beşiktaş camiasına selam gönderiyorum. Ona öyle dedik. Kara tavuklara baksana. Horoz da alsak olacaktı. La. Bir iki de horoz.
Kanka sesinde bir sorun oldu ama tamam düzeldi düzeldi tamam kusura bakma.
Benim de düzeldi. Arada bir problem var. Bugün bir gariplik var da Allah Allah inşallah çok aksilik yaratmaz bize.
Umarım hani bu bir eksik olarak görmeyin arkadaşlar. Çünkü hani gerçekten imkanlarımız sıkıntılı. Hani üniversite var, okul var falan filan, ilerleyen zamanlarda daha sıkıntı yaşayacağız.
Evet.
Lütfen bir like ve abone olmayı çok görmeyin.
Kesinlikle. Samet ben o zaman tavuklara buğday dökeyim, balyalamaya öyle geçeyim. Uygun mudur?
Tamamdır kanka öyle yap. Ben de şimdi zaten bu tarlaya
Dev şey yapalım. Ben bir tarla bir balyalayayım, ondan sonra komple sen balyala, ben de biçimi yaparım.
kanka zaten şu an ben sanırım iki tarlayı birden aldım galiba hani biçim olarak.
Yok yok sen birini biç. Biraz da ben biçim yapayım istersen. Sen de şey yap. Çok zahmet olmasın ya. Hep biçercimiz sensin ama olmuyor hani.
Hani gerçekten hani çocukken hatırlıyorum böyle mesela hani köyde falan biçer döverleri çok merak ederdik.
Hepsinden biçtim.
Hani izlerdik. Böyle hani gerçekçi, bu kadar gerçekçi bir oyun gerçekten oynamadım hiçbir zaman.
Hiçbir zaman kesinlikle arkadaşlar. Yani ya bak biz bakın biz gerçekten çiftçilikle uğraşıyoruz. Ben olayım, Samet olsun. Oyunda da daha da çok seviyoruz. Düşünün akşama kadar çiftçilikle uğraşıyoruz, bir de oyunda oynuyoruz.
Kanka römork ne tarafta kaldı? Ben şunu döksem hemen.
Bir saniye istersen ben şunu dökeyim. Çünkü maalesef başka bir vaktimiz yok.
Şuraya yere de arkadaşlar buğday döktük. Neden döktünüz diye sorabilirsiniz. Yerimiz yoktu ve yulaf biçmek zorundaydık oradaki tavuk kümesleri için. Ondan dolayı biçmek zorunda kaldık. Şimdiden hani kusura bakmayın.
Ne tarafta acaba şeyi?
Kanka orada olması lazım ama bilmiyorum hani bir istersen diğer taraflarına bir bak.
Buğday başı yere. Şurası herhalde.
Ben acaba şunu yere döksem sıkıntı olur mu ya?
İstersen sen zaman kaybetme, onu oraya yere dök, sonra kepçeyle alırız.
Kanka çünkü hani şimdi gerçekten videoda zaman kaybetmek. Geçen videonun zaten çok uzadı. Hani hiç gerek yok. Ben şuraya hemen boşaltayım bunu.
Aha maşallah bitirdiler vallahi buğdayı. Anlaşılan anlaşıldı Samet, bir buğday daha ekeceğiz.
Kanka öyle olacak. Sanırım bu bölüm arasında artık bir buğday hasadı yapılacak.
Evet arkadaşlar, orayı da artık size farklı bir mahsul ektiğimiz zaman gösteririz. Buğday hasadını artık <laughs> en işkenceli kısım bizi bekliyor Samet şu an.
Evet, balyalama, balya toplama gerçekten zor ya.
Vallahi ya. Gerçekte bu kadar şey yapmıyoruz ya.
Kanka o zaman ben şu tarlayı biraz daha kenardan biçeyim. Hani balyalama işi biraz gene hani geçen bölümdeki gibi sıkıntılı olabilir. Olabildiğince sen hani çok incelemeye gerek yok hani. Kanka balyayı hani olabildiğince kısa sürede bitirmeye bak. Hani kenarlarda kalabilir, önemli değil. Sen de
Kanka yani sen artık römorka boşalt. Römork şey oldu.
kanka bu tamam, ben bunu boşalttım şu an.
Şu kalan buğdayı da boşaltayım.
Bir dahaki seferde şey yapalım. Oraya boşaltalım.
Tamam ben şeye gidiyorum. Balyalamaya geçeyim hemen. Bir tarla balyalayayım, biçimi yaparım.
Kanka benim arkama römork koydum. Ne oldu ya?
Römork var orada, o engel oldu herhalde.
Tamam.
Alayım mı?
Tamam gerek yok. Tamam çıktım. Hani biraz takıldı da. Ondan dolayı takılmış yani. Ben neden diyorum hani arkamda bir şey sanki asılıyor.
<laughs> Çalışma lambalarımızı yakalım. V'ye bas. V. Hadi bismillah.
<laughs> Kanka bu videonun kalitesi gerçekten bugün çok güzel oldu.
Evet.
Hani umarım arkadaşlar beğenirler.
Umarım.
Video kalitesini biraz daha iyileştirmeye çalışacağız internet durumumuza göre.
Evet. Allah Samet. Şimdi balya işleri var ya. Zor ya.
Kanka sen istersen orayı bitir. Ondan sonra hemen hani hızlıca olabildiğince hızlı bir şekilde yaparsın zaten, seni biliyoruz.
Tamam. Evet. Evet. Balyacıyı da zaten Samet'ten öğrendim.
Evet.
Gösterdi sağ olsun, makine nasıl çalışıyor falan hiçbir şey bilmiyordum. Bir eğitim verdi bana. Bir 5 dakikalık ayaküstü eğitim verdi. Benim traktörü otur, koltuğuna geç dedi.
Evet, bu balyacılık eğitimini hani kalfalık diye bir şey yok yani. Hani 5 dakikada verilen bir eğitimle hemen işe başlayabilirsiniz.
Evet. Arkadaşlar sanırım ilerleyen bölümlerde yeni bir tarla alacağız. Çünkü hazırda paramız varken tavuk kümesi bizi bir tarla yedirtti şu an küçük de olsa. Değil mi Samet?
Evet.
Sanırım bir tarla alacağız ilerleyen bölümlerde.
Evet. Kanka mutlaka alacağız çünkü zaten hani biliyorsunuz arkadaşlar hani sürekli aynı işleri yaparak oturduğumuz yerde durarak hani bu oyun da gelişmez.
Tabii.
Hani bir seyir zevki de kalmaz zaten. Bildiğimiz gibi.
Arkadaşlar Samet'le konuştuk video dışında. Olabildiğince hani şuna karar verdik. Her bölümde size yeni bir mod gösterelim. İki tane, bir tane. Her bölümde olabildiğince yeni bir iş gösterelim size dedik. Hani hayvancılık olur, ormancılık olur. Yani aklınıza gelebilecek FS'deki bütün işler.
Evet hani
Yani sizi sıkmak istemedik hani. Aynısı hep ek biç, hep ek biç olmaz ki değil mi?
Bilmiyorum siz ne dersiniz?
Aynen kesinlikle. Hani zaten şakayla karışık. Bazen hani böyle dalga geçeriz zaten. Hani ben ormancılık işi benim favorimdir.
Evet.
Umarım hani o günleri daha çabuk hani iple çekiyorum şu an.
Arkadaşlar ormancılıkta Samet'in eline su dökemez kimse. Ve yani bir ormanı verin, bir de stilke ağaç motoru verin. 5 dakika sonra tamam.
<laughs>
Orayı alır. Ben de seracı, Samet benim favori işim de seracılıktır biliyor musun?
Kanka onu da yapabiliriz çünkü seralar çok yer kaplamıyor, sen de biliyorsun.
Evet yani gerçekte de seracılık muhabbet işi vardır bizde. Gerçekte tabii pek ısınamıyoruz bu işe de. <laughs> Oyunda ama yapabiliriz. Burası bitti kanki. Ben oraya geçiyorum. Şimdi istersen değiştiririz orada.
Kanka bir saniye şu sırayı bitireyim. İstersen sana vereyim. Ben köşelerden tıraşlaya tıraşlaya aldım bu tarlayı. İstersen sen de aynı şekilde devam et veya sıra şeklinde de yapabilirsin.
Tamam.
Şöyle çevireyim sıraya doğru.
Tümosan'a bak be.
Kanka istersen sen geç buna. Ben de hemen Timosan'a geçeyim. Ne taraf? Timosan arka tarafta mı kaldı?
Yok, ben getiriyorum sana Tümosan'ı.
Tamam tamam orada bırak, tamam ben alayım hemen. Tamam tamam tamam.
Heh, buradan.
Buradan alayım ben hemen.
Ben geç. Vallahi arkadaşlar hiç her şeyi kendimiz yapıyoruz. Düşünün hani çiftçilik desteğe de alamadık değil mi Samet? Gittik traktörü sattık ya.
Ya sılaj destekleri son zamanda çok azaldı ya. <laughs>
Aynen öyle. <laughs> Ya çok fazla azaldı ya. Hiç desteklemiyorlar bizi şu an çiftçilik. Hiç ya bir kredi faizleri de falan da çok şey oldu. O yüzden görüyorsunuz parasızlıkta traktörü sattık. Artık ben başka bir şey demiyorum.
Şu an çalıştı galiba. Evet tamam. Traktörümüz çalıştığına göre.
Şöyle iç kameradan söyleyeyim.
Kanka gerçekten hızlı balyaladın. Tebrikler. Hani ben biraz daha uzun sürer diye düşündüm.
Ya ne yapalım? Zamanla bir söz vardı hani. Bazen çırak hani gölgeye düşürürmüş ustaya.
<laughs> He. Şey neydi o? Bir dakika.
Tamam. Gelmedim aklına.
Aklıma gelmedi o ya.
Arkadaşlar şu an çırak gölge bir söz vardı.
Ha.
Eğer aklınıza gelmedi yorumlar kısmında isterseniz belirtin değil mi Samet?
Boynuz kulağa geçer gibi bir şeydi kanka sanırım.
Aynen onun gibi bir şeydi. Bununla ilgili bir söz yazın yorumlar kısmında bekliyoruz. Ben hızlı da biçerim ya. Kıvrak gelirim ben, her işi yaparız.
Ha, sen biliyoruz ya. Sen hızlı insansın ya. Biliyoruz ya.
Ya Samet düşün artık ya. Arabamız bile yok ya. Vallahi bir misafirliğe gidiyoruz Samet'le. Akşamları transite gidiyoruz Sprinter'la ya.
Aynen Sprinter'la gitmekten yorulduk artık ya.
Artık yorulduk. Zaten kasabamız da küçük görüyorsunuz köyümüz. Bir yere misafirliğe gidiyoruz.
Hani
Bütün ev halkı çıkıyor ya arabayı evin önünde çıkarmak için.
çukura girince <laughs> çok sallanıyor.
Hani
Yani en kısa zamanda artık Toros olur, Şahin olur. Ya bir araba falan alalım bence.
Hani şeyden kasislerden geçerken çok zıplıyor araba.
<laughs> Sen burayı da balyala hemen. Sanırım bir tarlamız kalmış ya. Güzel güzel bir tarlamız kalmış. Ben hemen orayı da biçiyorum.
Kanka zaten yanlışlıkla girmişim hani sana bırakacaktım aslında da.
Evet, Samet'in bu yanlışlıklarını o kadar çok seviyorum ki beni bir tarladan kurtardı. Teşekkür ederim.
Kanka sanırım balyalama işi biraz bizi sıkıntıya çok sokacak.
<laughs>
Çünkü videomuz bayağı bir 15-20 dakika oldu herhalde.
Arkadaşlar biz balyalamayı şeyden yarım bırakıyoruz. Samet'le küçük bir kriz geçiriyoruz balya toplarken de.
Evet.
Onları da size yansıtmayalım dedik. Topluma hoş bir şey olmaz. Şimdi çok kriz geçiriyoruz yani o balya toplarken. O yüzden onu video dışı yapıyoruz. Ama yine de biz sizin kızsanız da gülseniz de hani o balya toplamanızı göreceğimiz yerse bir bölümde sizin için balya toplarız. Yani olacak.
Yani çok da şey değil, sıkıntı değil yani. Ama gerçekten
Ben hemen şeye geçeyim. Diğer tarla.
kanka hani şimdi balyalama işi toplama kısmı zaten arkadaşlar da biliyor. Hani neden modla toplamıyorsunuz diye hani bize kızanlar olabilir. Hani biz şey yaptık, amellik yapmaktan zevk alıyoruz ya.
Evet. <laughs> Aynen ya. Ya biz arkadaşlar gerçek hayat oynuyoruz şu an. Gerçek hayattayız yani. Ne yani öyle hemen römorku B'ye bas şey yap. Gerçek hayat oynuyoruz. Şurayı da bitireyim, hasadı bitireyim de balyalama sanırım yine kalacak gibi bir türlü. Kusura bakmayın arkadaşlar. Bir türlü balyalamayı bitiremedik videoda. Nedendir bilmem. Çünkü başka işlerle uğraşıyoruz. Gördüğünüz gibi tavuk kümeslere. Size videonun şurayı bitireyim. Merak etmeyin, tavuk kümeslerinin yanına gideceğim, size göstereceğim onları da.
Yani videomuz da yavaştan zaten.
Evet, burayı bitireyim. Burayı rahat bitiririz de.
Ben de şu tarlayı bitirmeye çalışayım elimden geldiği kadar.
Sen de o tarlayı bitir. Sanırım Samet bu tarla esirikle mi bilemedim ha. Yani sürekli kalıyor bu tarla. Ben her videoda kalıyor bu tarla nedense.
O tarlanın bir zoru var ama anlayamadım ben de.
Evet arkadaşlar, şu sağ taraftaki tarlayı zaten anlam veremiyoruz. Ortasında kocaman bir pınarlık var.
Ya aynen, bir ağaç var, şey var.
Şey var yani içeri ne yap, garip bir yer, orayı anlayamadık ya. Şöyle dışarıdan göstereyim size. Gördüğünüz gibi. Aa, deposu dolmuş falan.
Kanka getir.
Gidiyorum ben, gidiyorum. Sen balyalamayı hız kesmeden devam et. Arkadaşlar görüyorsunuz, parasızlık başımıza vurdu. Yani silomuz bile yok. Yere döküyoruz tahılları. Kepçeye de alacağız sonra.
Kanka biraz daha ileri yürür müsün?
Yürüyeyim. Arkadaşlar traktör kepçe modu falan böyle güzel bir kepçe varsa değil mi Samet? Arkadaşlar bir yorumlarda paylaşabilir ya.
Hani her şeyi de yoruma atmak istemiyoruz tabii. Hani biz hani yazan olursa, hani bizi ciddiye alarak yazan olursa hani biz bir bakarız, gözden geçiririz hani, ama tabii arkadaşlarımızı kırmayız. Hani şu modu kullanın derseniz sizi kırmayız yani kesinlikle.
Tabii kesinlikle kesinlikle. Arkadaşlar zaten modlu kullanıyoruz. Size sürprizler yapmaya çalışıyoruz. Ama bu 3. bölümden itibaren seriyi kesinlikle kaçırmayın bence. Bildirimlerinizi açın. Bildirim geldi ha. Hemen Oğuz TV ve Samet TV kanalına da izleyin derim. Çok güzel sürprizler var Samet.
Evet, hani ilerleyen bölümlerde biraz daha hani nasıl diyeyim, acemilik hani 1, 2, 3.
Arkadaşlarımız çok sevecek.
bölümler, yani bu bölümler biraz acemilikti. Hani ilerleyen bölümlerde çok daha iyi şeyler başaracağız, inanıyoruz.
Evet Samet şu an biçer döktüğümüz tavır şeyinde kaldı.
Kanka Herkül modunu <laughs> kullan.
Arkadaşlar az önce gerçek hayat dedim. Orayı bir saniyeli unutun. Bir saniyeli gözünüzü kapatın. Hadi kapatın. Tamam at.
Bir saniye. Evet, bir saniye.
Aldın öyle.
Bir saniye gözünüzü kapatıp tekrar dönebiliriz.
Orada bir şey oldu, görmediniz orayı. Vallahi bu Herkül modunu yapana da her videoda Allah razı olsun diye dua ediyorum ha.
Evet.
Benim sayeme bayağı bir sevap kazandı. Benim 2 sıram kalmış. 2 sırayı da bitireyim, sen de orayı bitir.
Kan ben bura biraz sanki şey gibi de. Ya bu tarlalarda gerçekten bir şey var. Hani böyle büyük bir tarla yapsam bu balya işini belki şimdiye bitmişti yani.
Evet arkadaşlar biz şu an tabiri caizse palazlanma aşamasındayız değil mi Samet? Bir düze çıktık gibi bir şey herhalde çıkacağız. Traktör sattık ama <laughs> değil mi Samet artık bundan sonra düze çıkacağız.
Ama şöyle bir gerçek var. Bak şöyle bir gerçek var. Bu hani girdiğimiz işlerle bu hani gerekirse bütün 500 bin lira krediyi çekeceğiz. Hani lira dedim, kusura bakmayın, dolardı galiba.
Evet. Evet.
Bu kredinin hepsini çekeceğiz.
<laughs>
Gerekirse. Ama hani size hem size seyir zevki sunacağız hem de oyunumuzda hani gerçekten de ilerleyen zamanlarda hani hiçbir şey yapmasak bile akmasa da damlayacak yani bir gelirimiz, hani pasif bir gelirimiz olacak yani tavuk gibi. Belki ilerleyen zamanlarda farklı hayvancılık işlerine de girebiliriz.
Kesinlikle. Samet ne yapıyorsun?
Çözebilirsek tabii şu.
Balyalar çiğniyor öyle balyalarda traktörü. Evvel sen balyalar varken bazı balyalarda traktör izi vardı.
Tamam, o benden değildir ya.
<laughs> Traktör izi vardı vallahi balyalar bazılarında. Hayvanlar yemeyecek bak sonra.
Ulan ben senin ustan değil miyim ben?
Çamur ettik. Ya olabilir de. Şimdi ustamsın da yani bakıyorsun balyalar çiğniyor. Bak az önce balyanın biri bir metre ileriye uçtu.
Kanka istersen sen öyle bitirdiysen ben de burada sonlandırayım bu işi. Çünkü
Sen kaldı mı orada? Benim bir şey kaldı. Şurayı da alıvereyim.
ben
Tamam burayı da alayım.
Hatta ben de şuraya alayım. Hani tavuk kümeslerini de göstereceğiz demiştik ama şöyle bir kısaca hani yanına
Kısaca bir göstereyim hadi, bir yanına gideceğim de göstereceğim ben, merak etmeyin. Sözüm söz.
tamam, ben de göstermedim. Ben de göstereceğim. Hani şuraya alayım videoda hani bir yandan uzuyor.
Tabii Samet de gelecek.
Hani uzadığı için de bir hani balyalarda çiğnedik ama artık yani hani şuradan kenardan hani bir iz açsak.
Evet. Samet biçerli kümesin yanına gidiyor. Hadi bakayım gel.
Kanka bir saniye hemen
Samet'e bak ya, Samet ne yapıyor da ya?
şurayı hemen çıkardım hemen. Kaldır balya makinesini.
Samet, beyaz tavuklar senin, ona göre bak tavuklarına.
Tamam.
Karaları da ben aldım. Ben horoz bile almadım ya. Artık sen horozu alacağım sonra. Arkadaşlar kümes.
Aynen.
Samet de gelsin size gösterelim.
Yani
Samet istop etsene kanka. Vallahi ya zaten deposu zaten hemen yarıya inmiş. Daha yeni aldık. Hadi bakayım.
şöyle bakıyoruz. Aynen kümes hani gördüğünüz gibi gerçekten çok güzel.
Bu şekilde. Arkadaşlar şuradan veriliyor buğday da. Belki bilemeyenler olabilir. Şurada bu çuvallar var zaten, yem çuvalları. Bu şekilde.
Küçük yerden aynen. Buradan tavuk alıp satılıyor sanırım. Evet. Nakil. Yani tavuklar da bu şekilde.
Bu şekilde küçük küçük raddede oynuyorsanız şiddetle tavsiye ederim.
Aynen gerçek. Aynen çok güzel. Hani isterseniz siz de indirebilirsiniz. Aynen benim tavuk.
Bak Samet sen horoza bak.
Bu. O benim tavuklarım. Oğlum siyah tavuk da almışsın sanırım. Ha bu gölge mi ya? Ha beyazmış tavuklar, tamam.
Ha güzel güzel. Kanka, iyi oldu ya. Şöyle şey yapalım. Gel bakayım.
Kanka, o zaman ne yaptık?
Kümeslerin arasındadır Samet. <laughs> Tamam.
Gördüğünüz hani yaptığımız işleri gördünüz. Hani umarım emeğe saygı olarak bir belli edersiniz hani saygınızı. Rica ediyoruz hani kanalımızın büyümesi için bu yolda hani küçükken yapılır her şey. Bir like atabilirsiniz.
Evet.
Hani çok görmeyin lütfen. Ve videomuz burada sona erdi. Hani Oğuzhan da bir şeyler söylemek istiyorsa evet.
Arkadaşlar Samet'in dediği gibi abonenizi ve like'larınızı, yorumlarınızı, tavsiyelerinizi bekliyoruz. Görüşmek üzere diyeyim ben.
Aynen, görüşürüz.